Hocam şöyle bir soru var. Çalıntı bir malı satın almak caiz midir?
Eğer o çalıntı malı biliyorsan çalıntıysa satın almak caiz değil tabi. Neden? Yardım ediyorsun. İştirak ediyorsun. Yani eğer bilmiyorsan çalıntıdır, onu almakta bir mahsur yoktur. Ama biliyorsan bu çalıntıdır, sen de bunu alıyorsun, sen de onuydan ortaksın. Onuydan ortaksın. Neden? Malda yani adama teşvik ediyorsun. Çal getir ben alırım senden. Hatta ben bunu Avrupa'da giderken ben çok gidiyordum zamanında. Orada dersler yapıyorduk filan. Londra'ya filan, Macaristan'a. Orada Londra'da ben dedim işte bir ara arkadaşlardan gittik marketten bazı şeyler alacaktım. Eşyalar. Dediler ya alma. Biz sana arkadaşlar var getiriyor. Bunları daha ucuz satıyorlar. Tamam dedim. Belki yani bunun ticaretini yapıyorlar bizim Türkiye gibi. Baktım adam geldi siyahlardan. Adam serdi önüme. İşte yağlar var, kremler var filan var. Ucuz, çok ucuz. Yani orada bakıyorsun 10 pound süpermarkette bu 3 pound'a satıyor, 2 pound'a da veriyor. Ya ben dikkat ettim ya dedim bunlar nereden getiriyorlar bunları yani? Bu kadar olmaz yani. Ha 10 pound süpermarkette sen 7 6 pound'a sattın tamam. Onun kirası var bilmem neyi var sen toptan alıyorsun bu makuldür. Ama 2 pound'u 3 pound'u bunda bir şey var, mesele var. Dediler ya bilmiyoruz. İşte getiriyorlar. Ama olur mu ya getiriyor? Bu kadar olmaz. Yani mal orijinal, taklit değil, falsosu değil, orijinaldir. Nasıl olur bu kadar? Bir tanesi dedi hocam bunlar bu siyahlar dedi çoku çalıyorlar bunu. Hırsızlık yapıyorlar. Süpermarketlere gidiyorlar. 5 tane, 3 tane atıyorlar böyle topluyorlar gelip satıyorlar. Siz de bunları alıyorsunuz. Evet alıyoruz ne yapalım? Olmaz dedim. Yanlıştır. Sen adamın ekmeğine yak sürüyorsun. Hırsızı teşvik ediyorsun. Onun için arkadaşlar çalıntı mal alınmaz. Tam tersine çalıntı malın ihbar etmek vaciptir üzerine. Velev ki kafir devletindeysen. Neden? Çünkü aynen olar Müslümanlar da bir ara fetva almışlar. Bir ara Avrupa'da bayağı yayıldı bu. Fetva alıyorlar. İşte kafirin malı çalınır. Bunlar bizim geldiler memleketlerimizi farhud ettiler, yağmaladılar filan yaptılar. Bunların malları çalınır. Bakıyorsun çerşefli, faraceli, yüzü kapatmış kadınlar Çalıyorlar, atıyorlar abaların altına. Kaç tanelerini böyle kamerayla yakaladılar. Ondan sonra güvenlikte çıkarken tutuyor. At şeyini diyor, kaldırıyorlar alta bir sürü şey. Bu ne oldu? İslamiyet'i de rezil ettiniz. Yanlış fetvalardan. Onun için bu türlü şey kafir olsa bile haber vereceksin. Adama nasihat edeceksin. Bırakmadı, haber vereceksin. Adaleti sağlamak budur. Onun için İslam tarihine baksan Yahudiler sahabe döneminde bile oturmuşlar Müslümanın karşısına aynen denk eşit. Yok bu Müslümandır, bu Yahudidir. Evet. Salam vermekte sen başlamazsın. Bu konularda Yahudi dinini ilan edemez. Evet, ikinci vatandaştır, üçüncüdür, dördüncüdür. Ama adalet meselesinde eşittir seninle. Olmaz zulmedersin Yahudi'ye, Hristiyana. Velev ki Yahudi Hristiyandır. Madem bizim ülkemizde yaşıyorlar, onlar adalet meselesinde eşitler bizimle. Onun için çalıntı malı hiçbir zaman alınmaz değil, tam tersine onu ihbar edeceksin, onun önünü keseceksin. Velev ki çalan da Müslüman olmasa önünü kesmek vaciptir. Müslüman ise nasihat edersin, olmasa onun önünü keseceksin. Artık o önü kesmek ülkesine göre, yerine, zamanına göre fıkhı lazım. Evet.